Yayın açtık. Nasip, nasip. Yine bunu inceleyeceğiz arkadaşlarım. Bu videoyu izlemeye, incelemeye devam edeceğiz. Ama şurada bir yerde miydik? Şunu bir kaldıralım da. Elhamdülillah. Ha, şurada kalmıştık.
يغمر.
Şa'aret Aminetu bint. Bak mükemmel. Mükemmel. Burada fiiller var. Burada durduk yani manasında. Şa'ara yeş'uru'yu bir harfi ceriyle gördük. İnşallah sesim de net geliyordur. Bakalım sesim açık. Video açık. Mesaj atmak isteyen varsa atabilir. Gerçi bu saatte herkes uyuyordur. Artık kayıt bittikten sonra görürsünüz. Şa'ara'yı gördük arkadaşlar. Şa'ara. Dini videoları muhtemelen direkt atarım kanala. Artık bundan sonra benim düşüncem, isteğim Arapçalarla canlı kısımda yapmayı. Arapçaları canlı kısımda, geriye kalan dini videolar da normal şekilde yüklenecek. Ha, bu değişebilir arada, sorun değil. Şa'ara yeş'uru arkadaşlarım, buraya biz neyi yazıyorduk? Defalarca söyledim ama yine söylemek zorundayım. Öğretmenlerin öyle bir şey var. Hep tekrar tekrar sıkılsa da canı istemese de onu söylemeyi. Şa'ara yeş'uru, burada sözlüklerde bu çizgiyi görürsünüz arkadaşlarım. Bazen parantez içinde de verilir. Şu damme aynel fiilin. Bak burada da aynel fiil ayn. Aynı yani. Aynel fiil. Burada ayn vavlı şekilde, pardon, dammeli yani öteli şekilde olacak. Neyde? Müzaride. Şa'are. Şimdi diğer her şey hazır. Bakın şöyle göstereyim. Sonu muzari bir fiilin sonu dammeli, bunu biliyoruz. Başı fethalı, bunu da biliyoruz. Fethadan sonra burası nedir? Şininki ise cezimlidir arkadaşlarım, sakindir. Tamam. Ayninkini bilemeyiz. Ayninkini mecbur ezberleyeceğiz. Sözlükten ezberliyoruz. Şa'ara, yaş'ara olabilir. Yaş'iru olabilir. Yaş'uru o da olabilir. Hepsi olabilir. Bunu bilmiyoruz. Sözlüğü açarız. Hatta ben sizin yanınızda açayım. Hatta var ya, en basit sözlüğü açayım. Tevakku. Çok hatalarıyla beraber mecburen kullandığınız tevakkuyu açıyorum. Bakın hissetti yazayım ya da şa'ara yazayım. Evet, şa'ara şurada gözükmüyor bile ya. Bak damme var şurada, gördünüz mü? Şurada pembeyle işaretlediğim yere bakın. Şa'arenin hemen sağında. Büyükçe işaretlediğim yerin hemen sağ tarafına bakın. Bir çizgi var. Çizginin üstünde de damme var. Yani o aynel fiili bildiriyor. Yanındaki de böyle hafif çekinik yazılı olan da şuur mastarı yani. Şa'ara yeş'uru şuur. Türkçe'de de kullanıyoruz. Arkadaşlarım hissetti. Şöyle ne hissetmiş? İşte ne hissettiğini biz bir harfi ceriyle göreceğiz. Mesela şa'ara hissetti ya da yeş'uru hissediyor. Yeş'uru hissediyor. Yeş'uru.
Mesela insanın neyi olur? Çocuğu doğar, tamam mı? Ne hisseder burada? O 5 kişi bu saatte. Maşallah. Ne hisseder arkadaşlarım? Bir heyecan, tahammüs. Bir tahammusin diyebiliriz veya bir tahammus. T'yi unuttuk. Tahammus. Demek uykusu tutmayanlar burada Arapça dersine geldiler. Peygamberimizin hayatını inceliyoruz burada. Hem hayatını inceliyoruz hem de Arapça bakımından analiz yapıyoruz. Bir tahammus. Tahammestu heyecanlandım. Ene etehemmes heyecanlanıyorum. Ene mutehammis ben heyecanlıyım. Veya yeş'uru o bir tahammus. O heyecan hissediyor. Yani heyecanlanıyor. Güzel. Niye? Bir sebep en yurzak mı diyeceğiz? Kendisine verildiği için et-tıfl. Kendisine çocuk bağışlandığı için, çocuğu doğduğu olduğu için heyecan hissediyor diyebiliriz sevgili dostlar.
وهب بفرح يغمر قلبها، وراحت تتطلع
Biferahin. Arkadaşlarım burada işte söyledi. Bunu böyle şeyleri çoğaltın. Günlük konuşmalarda Arapçayı böyle öğrenebilirsiniz. Nasıl? Mesela eliniz yandı. Ve halen yanıyor. Eş'uru bir elemin bitti. Elem zaten Türkçe'de kullanılır. Bir elemin, elem çekmek, elem duymak. Bir elemin, elem hissediyorum. Acı hissediyorum. Ya da şaartu hissettim. Hissediyorum, hissederim. İlâ ahir. Eş'uru bi elemin.
إلى السماء.
Şu görüntü netliğini ne yapalım? 720 piksel yine kötü duruyor bence. Evet, yağmuru kaplamak. Biz burayı işlemiştik aslında ya. Buralar biraz geçelim bence.
وقد تذكرت الرؤيا التي رأتها قبل أيام.
Burada tezekkereyi anlattım size arkadaşlarım. Şunu bilin. Zekkera başkasına yaptırmak. Hatırlamasını sağlamak. Yani hatırlatmak. Zekkera hatırlattı. Bununla ilgili birkaç örnek verelim ya. Tezekkera kendi içinde oluyor. Ben kendim bu hatırlama işini yapıyorum. Yani hatırlıyorum. Tezekkera hatırladı. Şimdi arkadaşlarım bunu çoğu yerde görebiliriz. Hallesa kurtardı demek. Yorumları açayım mı? Açıyorum. Soru sormak isteyen varsa sorabilir. Bu saatte neden uykunuz tutmadı bu sorunun <laughs> cevabını alabiliriz. Hallasa kurtardı demek. Başkasına giriyor bu iş. Bakın bu tef'il babını size göstermeye çalışıyorum. Kurtardı. Başkasına giriyor bu fiil. Yani başkası bundan etkileniyor. Bu %500 ne alıyor? Nesne alıyor. Kurtardı ama kimi? Birini kurtardı. Tehallese nesne almasına gerek yok. Çünkü kendi içinde oluyor ya. Tehallasa bak bu fiili güzel yazdım. Kurtuldu.
Kurtuldu. Kimi kurtuldu diye bir şey olur mu? Yok. Çok da önemli değil. Kendim kurtuldum. Zaten akla da gelmiyor. Şuna basınca mı yorumlar geliyor? Yok. Yorum yoksa zaten devam edelim. Mesela başka ne olabilir? Kessara kırdı. Başka bir şey. Tekessara kırıldı. Olabilir mi? Ben çok duymadığım için bir şey diyemeyeceğim. Ama fon müzik çok güzel ya. Mesela fon müzik hoşunuza gitti. Nasıl diyeceksiniz? Acebeni musiki. Acebeni. Acebeni. Benim hoşuma gitti. Ni benim. Acebe hoşa gitti. Benim hoşuma gitti. Musiki. El musiki. Müzik hoşuma gitti.
كانت تقوم وحيدة في الصحراء، وفجأة خرج منها نور عظيم ملأ
Arkadaşlarım yani inşallah telif yemeden böyle birkaç dakika izlesek çok güzel olur. O sayı 9 olmuş maşallah bu saatte. Demek ki bu saatlerde yayın açmak lazımmış. Herkes bu saatlerde istifade etmeye çalışıyor. 9 kişi izleyip bir kişi beğeniyor maşallah. 9'da 1 olsun. Şöyle 3. dakikaya kadar biraz izleyelim. Sonra dönelim, devam edelim. Anlamaya çalışalım.
السماء وأضاء ما بين المشرق والمغرب.
Evet, nur çıkıyor. Evet, gözümüzü de bayağı etkiledi. Yorum olursa bakıyorum.
دمعت عيناها وهي تنظر إلى رضيعها الذي مرت شهور حملها به دون معاناة.
آه يا زوجي، يا عبد الله، إلى متى سأظل أناجيك كل ليلة؟ لماذا رحلت عني ولم يمر على زواجنا شهران؟ ها قد وضعت طفلنا يتيما لن يرى أباه. لا بأس يا زوجي، لا بأس، اطمئن.
Evet, çok güzel. 3. dakikayı biraz açtık. Neredeydik? Hemen inceleyelim. Ah ya zevci. Ey eşim. Muane. Burayı da geçelim biraz. Hatta ben soru sorayım, siz cevap vermeye çalışın. Çok güzel olur.
دمعت
Şuraya nur.
خرج منها.
Buradaydık galiba.
كانت تقوم وحيدة
Evet. Kame yakumu. Bilenler yazabilir mi? Ne demek? Kame yakumu. Kad kâmetis salâ. Kad kâmetis salâ. Kame yakumu ne demek?
Ya sen niye burada böyle? Geç otur. Sen niye böyle burada nokta nokta oluyorsun? Git otur. Ne demek? Kâme yakumu. Mesajlar da açık gelmiyor bir şey. Kâme ya, bir dakika şuradan bakayım telefonumdan, merak ettim ha. Belki de yorumlar düşüyor, ben görmüyorum. Zaten dersimiz çok sürmeyecek. Kaç dakika olmuş? 10 dakika. Ha, ben yarım saat işlemeyi düşünüyordum ama sanki yarım saat gidemem. Zihin çökebiliyor bir yerden sonra. Şimdi canlı videoda ben bakacağım. Hı, şurada. Aa, baya şey mesaj varmış. İsmimiz hayırlı geceler. Sana da hayırlı geceler. Hasbiyallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ehlen Mahdi Badalzade. Evet arkadaşlarım. Burada gözüküyor yorumlarınız. Ben de burada gözükmüyor nedense. Eski yorumlar gözükmüyor demek. Olabilir. Şöyle nasip. Tamam. Kame dikilmek, ayakta durmak. Yakumu ayakta durur. Dikilmek. Arkadaşlarım çok güzel bir fiil, bir mana var burada. Yani çok güzel bir pratiklik var. Ne o? Kame'yi siz geliyorsunuz her yerde kullanabiliyorsunuz fiil olarak. Nasıl? Yardımcı fiil gibi düşünün. Arapça bazında düşünün tabii. Mesela oturmak nedir bilmiyorsunuz veya yazmak nedir bilmiyorsunuz. Kamenin çekimini biliyorsunuz. Mesela o yazdı diyeceksiniz. Sadece yazma fiilinin mastarını bilin yeter. Sadece mastar. Kame'yi kullanın. Kame bil kitabe. Bir harfi cerini kullanıyoruz tabii. Bil kitabe. Normalde burada kame yapmak manasında. Yazma işini yaptı. Ben olsaydım kumtu olurdu değil mi? Kumtu ben yaptım. Ne yaptım? Bil kitabe. Şöyle elifimiz yan yattı. Bil kitabe. Ben yazma işini yaptım. Başka ne olabilir? Kumne biz ne yapmış olalım? Kumne biz zehab. Biz gitme işini yaptık. Yani biz gittik. Bu çok güzel. Bu fiil çoğu yerde can kurtarıcı oluyor. Kan kurtarıcı ne ya? Can kurtarıcı oluyor. Nasıl? Şimdi ben bir fiil kullanmaya çalışıyorum. Mesela cera, ceraytumu, ceritumu koştum diyeceğim. Bilmiyorum ya. Mesela ya da şey diyeceğim. Rakede koştu demek. Yarkudumu, yarkudamı, yarkudim bilmiyorum yani. Yarku şey yarkudumu, yarkedumu, yarkidumu bilmiyorum. Kefin harekesini. O yüzden ne yapıyorum? Kame'yi kullanırım. Rukut muydu? Rakt mıydı? Mesela kumtu bir rakt veya akumu bir rakt veya bir rukut. Ben koşma işini yapıyorum. Çok güzel, çok can kurtarıcı diyelim. Can kurtarıcı diyelim arkadaşlar.
في الصحراء.
خرج منها
Ve fec'e. Arkadaşlarım bakın söylenmesinden bile anlamanız lazım. Ve fec'e. Fec'e bir anda. Fec'e bir anda. Mesela bir ses duydunuz, tamam mı? Allah yaşatmasın. Tek başınıza evdesiniz. Kimse yok. Veya karanlık bir yerde. Bir anda ses geliyor. Semi'tu savten fec'e. Hatta fec'eyi başa alın ki daha böyle bir tekitli, pekiştirmeli olsun. Fec'e semi'tu savten. Bir anda böyle beklenmedik bir anda ne oldu? Bir ses işittim, duydum. Fec'e. Fec'e. Tamam. Bir anda. Bir anda veya ansızın mı diyelim? Ansızın. Hiç beklenilmeyen bir anda. Mufacee ne demek? Bak fece sürpriz şekilde de diyebiliriz. Sürpriz, sürpriz, sürpriz şekilde, biçimde. Mufacee bizzat zaten sürpriz demek. Mufacaatun. Mesela gelin deyin ki mesela kumtu bil mufacaa. Olur mu? Yani olabilir. Sürpriz yaptım. Olabilir. Denemek lazım. Bir Arap karşısında deneyelim bakalım tepkisi ne oluyor.
نور عظيم ملأ السماء وأضاء ما
Arkadaşlarım biz kendimiz bakalım. Kânet idi ıdı tekumu. Bakın müzari fiile getiriyoruz. Ne oluyor? Tekumu dikilir veya dikiliyor. Kânet idi. Dikiliyor idi. Yani dikiliyordu. Ayakta kalıyordu. Ayaktaydı. Vahideten. Çok güzel. Kalıp ifadeyi de alın bir köşeye yazın. Vahiden erkek için. Vahideten bayan için. Şöyle artı olursa bayan olur. Vahiden mesela ene ektubu vacibeti. Ben ödevimi yazıyorum. Ya da ene kumtu bi kitabeti vacibeti. Ben ödevimi yazıyorum. Ödevimi yazma işini yapıyorum. Vahiden tek başıma yapıyorum. Tek başıma. Vahiden tek demek. Vahide vahideten o bayan hanımefendi tek başına ne yapıyormuş? Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kânet takumu vahideten fis-sahra. Sahra biliyoruz çöl demek. Çölde tek başına öylece duruyordu. Orada duruyordu. Ve fec'e ve fec'eten bir anda haraca çıktı. Haraca çıktı. Minha yani min aminete. Amineden çıktı. Nurun azimun. Evet. Azim bir nur. Büyük bir ışık çıktı. Parıltı çıktı. Mele'e dolduran, donatan, kaplayan es-sema, semayı.
Evet, semayı kaplayan bir nur çıktı diyebiliriz veya sıfat gibi almayıp bu cümleyi normal başka cümleymiş gibi söyleyebiliriz. Bir nur çıktı, o nur ki öyle ki donattı, yani doldurdu, bütün semayı kapattı, kapladı. Gerçi nur kapatmaz, açar da daha çok. Ve ada'e yudi'u, ida veya diya arkadaşlarım, diya'yı duydunuz mu? Hocam duymadık. Diya, diya. Hocam gerçekten yok. Türkçe'de erkek ismi Diya. Hocam kafam buluyorsunuz Diya. Diya Türkçe'ye geçene dat Z diye geçiyor ya. Şimdi okuyun. Hocam Diya, Ziya ha. Ziya ismi Türkçe'de kullanılır. Nur demek, ışık demek, parıltı demek. Diya. D, ya datla yazılıyor. Diya nedir? Parıltıdır. Eda nurlandırdı, parıltılattı mı <laughs> diyeceğiz? Yok, ışıklandırdı. Me beyne, me şeyi olanı, beyne arasında. El meşrik doğu vel mağrib batı ve doğu arasını, batı ve doğu arasında olan her şeyi ne yapmış? Işıklandırmış. Öyle bir nur çıkmış. Ben nasıl çevirmişim? Bu ışık göğü kapladı, doğu ve batının arasını aydınlattı. Yani gene takumu vahideten, o tercüme bir önceki cümlede mi oldu? Çölde tek başına duruyordu. Maşallah benim alt yazılar da var ya, alt yazı değil, orta, üst her tarafı kaplamış. O yüzden her türlü yazı. Çölde tek başına duruyordu ki birden kendisinden büyük bir nur çıktı. Ha ben cümleleri uzatmamak için ayırmışım. Keşke mele'yi nurun şeyi olsaydı. Sıfat cümlesi olsaydı. O böyle de olabilir ya. O zamanlar sıfat cümlemesini çok nazara almıyormuşum demek.
الصحراء، وفجأة
Kaç oldu? 15 geçtik. O zaman 17'de bitirmeye çalışalım çünkü uykumuz geldi. Ha birileri yazarsa hocam böyle bir derse devam edelim derse yarım saat devam edebiliriz. Yani 12 dakika devam edebiliriz. 12 dakika. Ha kimse bir şey yazmazsa da 2 dakika sonra dersi bitiririz.
خرج منها نور عظيم ملأ السماء وأضاء ما بين المشرق والمغرب.
Ya burada gördüğünüz her şeyi cümle içerisinde kullanmaya çalışın. Beyneyi mesela. Mesela ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Mesela ene salahtu olabilir. Islah ettim ya da eslahtu diyor ya, fe aslih beyne ahaveykum. Bak çok güzel. Değil mi? Fe aslih beyne ahaveykum. Enfal'de mi geçiyor, En'am'da mı? Bilemedim. Belki ikisinde de geçmiyor. Diyor ki kardeşlerinizin, iki kardeşinizin arasını ıslah edin, yapın. Bak kullan cümle arasında. Eslahtu yaptım. Beyne ahi ve beyne sadiki ya da beyne ahi ve sadiki. Arkadaşım ve kardeşimin arasını ıslah ettim. Yani aralarını yaptım. Türkçe'de arasını yapmak Aralarını yapmak, barıştırmak manasında kullanılır. Arapçada olduğu gibi. Bir de sanki çöp çatanlık yapmak manasında da kullanılıyor. Yani bildiğim kadarıyla tahminim. Evet, devam edelim. Ben ne hocası oluyorum? Vallahi şu an Arapça, Türkçe tercüme yapıyorum. Muhtemelen Arapça hocası olabilirim. Yazı gelmediğine göre arkadaşlarım 30 saniye sonra bitirelim.
دمعت عيناها وهي تنظر.
Evet, dema gözyaşı gelmesi değil mi? Aynaha gözyaşlarını akıttı gözleri. Evet. Yani aslında 30 saniye doluyor. Burada duralım, cümleye hiç girmeyelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.